Harun Kalfe ve Esnaf Kefalet Kooperatifine aday olan değerli yönetim kurulu üyeleri sağ olsunlar Ticaret ve Sanayi Odası'na ziyarete geldiler. Tabii sağ olsun Harun Bey biz destek istemeye gelmedik dedi. Kendisine teşekkür ediyorum. Alçak gönüllülüğünden bunu söylüyor ama buradaki arkadaşların birçoğu zaten benim üyem. Yani biz iç içe olan bir insanız. Tabii Afşin'in hizmete ihtiyacı var. Arkadaşlarımız pırıl pırıl, güzide iş adamları. Önlerinde zaman var. Enerjilerini Esnaf Kefalet Kooperatifine harcamak için yola çıkmışlar. Bizim de temennimiz Rabbimden yar ve yardımcılarının olmasını istiyoruz. Afşin için, kendileri için haklarında ne hayırlıysa onu talep ediyoruz. Nazikane gelişlerinden dolayı da kendilerine kutluyorum. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.